Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle. Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle. Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Seninle. Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle. Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle. Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Osmanlı'nın sultanı.
Seninle. Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Osmanlı'nın sultanı, Ak Gençlik seninle.
Osmanlı'nın sultanı,
Ak Gençlik seninle.
Ay biz de çıkacağız.
Hazır mıyız arkadaş?
Osmanlı'nın Sultanı Sultan Abdülhamit Han'ın ölüm yılı sebebiyle Gençlik Kolları olarak, AK Parti Gençlik Kolları olarak yürüyüş düzenledik. Onu anıyoruz, rahmetle, minnetle anıyoruz. Bununla ilgili basın açıklamamız var. Sayın basın mensupları, bugün burada bir İslam kahramanı, halifesi olduğu efendisine aşık, Hadimül Millet olan Sultan Abdülhamit Han Hazretlerini vefatının 97. sene-i devriyesinde anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Devlet adamlığının münevver bir timsali olan Sultan Abdülhamit Han, hayatı, idareciliği ve siyaset üstü kişiliği ve yaşadıkları ile günümüze ışık tutmaktadır. Sultan Abdülhamit Han, Batı'yla cihan hükümdarı, Doğu'yla İslam halifeliği sıfatları çerçevesinde devlet adamlığının zirvesinde ilişkiler kurmuştur. Tam müttaki bir dindar Müslüman olan Sultan Abdülhamit her şeyden evvel bir kul olduğu gerçeğini kendisine rehber edinmiş ve bu çerçevede hareket ederek devletini ve milletini sevk ve idare etmiştir.
Kendisi vücuduna binlerce hançerler saplanmasını kabul etmiş fakat dönemin koşullarına rağmen Filistin topraklarının verilmesini reddetmiş, Filistin ve Kudüs'ü topraklarımdan koparılmasını görmekten ise vücudumdan parçaların koparılmasını yeğlerim diyerek yüreğindeki ümmet sevgisini göstermiştir. Sultan Abdülhamid'i anlamak öngörülü olmaktır. Sultan Abdülhamid'i anlamak vatan topraklarının sadece savaşla kazanılıp savaşla kaybedilmeyeceğini anlamaktır. Sultan Abdülhamid'i anlamak ümmet olmaktır. Atamızı yaşadığımız süre boyunca saygıyla anmak, bugün yaşanan Filistin'deki zulmü sonlandırmak onun şahsına verilebilecek en büyük hediyedir. İstanbul Hicaz Demiryolu'nu inşa ettiren ve Medine yakınlarında Efendiler Efendisi duyduğu hürmetinden tren raylarını keçeyle kaplatan bir sevdadır Sultan Abdülhamid Han. Önce bir kul ve ümmet sevdalısı, sonra bir vatan aşığı ve tarihe altın harflerle yazılmış bir devlet adamıdır. Sultan Abdülhamid Han birbirinden değerli Osmanlı padişahları içinde belki de en farklısıdır. Sultan Abdülhamid Han zira projeleri, izlediği siyaset anlayışı ve ortaya koyduğu politikaları ile tıpkı bugün gibi dahili ve harici saldırıları ve ihanetlere maruz kalmış bir cihan lideridir. Ve uğradığı ihanetin aynı eller tarafından benzer kuklalar vasıtasıyla yeniden sahneye konulması değil de nedir? İşte bu yüzden biz bu oyunu daha önce görmüştük diyor ve şöyle sesleniyoruz. 100 sene önce sana ihanet edenlere dur diyemedik ey Ulu Sultan. 100 sene sonra torunların, neslin canımız pahasına emanetimizdir. Ey Ulu Hakan Sultan Abdülhamit Han'ı rahmet ve minnetle yad ediyor, ruhuna fatihalar gönderiyoruz saygılarımızla.
El Fatiha.
Zeki, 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 biraz geri çık.
Bismillah, Allahu Ekber. Osmanlı Sultanı Akgençlik seninle. Sultanı Akgençlik seninle. Osmanlı Sultanı Akgençlik seninle.